Kandıra'da yaklaşık 30 yıldır lezzet ve kalitesiyle adından söz ettiren Mavi Köşe ikinci şubesini Kandıra İzmit yolu üzerinde açarak size bir adım daha yaklaştı.
Sevgili izleyenler, Söz Sende programından merhabalar. Bugünkü konumuz nazar. Geçmişten günümüze kadar gelen bu konuyu nasıl değerlendiriyoruz? Sizce nazar diye bir şey var mı? Nazar boncuğunun nazardan koruduğuna inanıyor musunuz? Mikrofonlarımızı İzmitli vatandaşımıza çevirelim. Bu soruların cevabını birlikte öğrenelim. Nihat Bey, sizce nazar diye bir şey var mı?
Şimdi nazar toplumda yerleşik bir şey. Yani dünya literatüründe var olan bir şey. Demek ki var ki insanlar bunu kabul ediyorlar.
Peki nazar boncuğunun nazardan koruduğuna inanıyor musunuz?
Şimdi nazar boncuğunun nazardan koruduğu değil de ben bir bilimsel bir toplantıya katılmıştım. Orada işte bir profesör hanımefendi anlatmıştı. Nazar boncuğu insanların gözündeki negatif enerjilerin sadece yönünü değiştirmek için kullanıldığını, işte eski köylerde de bu hayvan kafaları, iskeletler binalara asılır. Onlar da insanların ilk bakışındaki o negatif enerjiyi o tarafa çekmek için, başka da bir şeysinin olmadığını.
Meral Hanım, sizce nazar diye bir şey var mı?
Bence nazar diye bir şey var. İnsanların kimilerinin yıldızları alçak olabiliyor. O yüzden çok çabuk göz değmesi olabiliyor. Bence nazar diye bir şey var. Ben de çok zaman nazar olanlardanım.
Peki nazar boncuğunun nazardan koruduğuna inanıyor musunuz?
Valla direkt koruyor diyemem ama gene de tabii ki nazar boncuğu çok insanlar inanıyor. İnandıkları için de alıyorlar. Ben de almalarını tavsiye ederim. Mesela böyle bilekliklerimiz var. Yani bayanlar taksınlar. Hem fiyatları uygun, hem ürünler güzel, hem de küçük bebeklere dahi satıyoruz. Büyük insanlara, bebeklere korur.
Korur diyorsunuz yani. Bu bir batıl inanç değil.
Bence korur. Bence değildir. Yani nazar boncuğun çeşitleri çok, bayanların hepsi de takı olarak onları istiyor. Hani koruduğuna inanıyorlar ki alıyorlar. Ben de inananlardanım.
Siz de inanıyorsunuz.
Evet, bence korur.
Füsun Hanım, sizce nazar diye bir şey var mı?
Tabii ki nazar var.
Peki nazar boncuğunun nazardan koruduğuna inanıyor musunuz siz?
Yok, böyle şeyler batıl şeylerdir. Daha çok kendimizi duayla korumamız gerekiyor. Peygamber Efendimiz de bununla ilgili hadisi vardır. Nazar, mezarlıkta yatanların %90'ı nazardan ölmüştür.
Ya.
Evet.
Peki nazar diye bir şey var dediniz.
Nazar var.
Hiç nazar değdi bana dediniz mi veya karşınızdaki kişiye size nazar değdi dediniz mi?
Tabii çok olmuştur ve okumuşuzdur. Ve gerçekten de karşılığını görmüşüzdür.
Nazar değse neler olabilir peki? Hani nereden anlaşılır nazar değdi?
Mesela kendinizi iyi hissetmezsiniz, işleriniz kötü gider, hasta olursunuz. Bununla ilgili çok herkese göre değişebiliyor yani.
Ama nazar boncuğuna inanmıyorsunuz.
Yok, o batıl. Ben doğaya daha çok inanıyorum.
Salih Bey, sizce nazar diye bir şey var mı?
Tabii nazar var.
Nazar değiyor mu sizce? Buna inanıyor musunuz?
Tabii değiyor, evet. Bazı gözlerden bazı böyle öyle şimdi öyle söyleniyor yani. Hı?
Peki nazar boncuğu nazardan korur mu sizce? Buna inanıyor musunuz?
Vallahi tam yani bir şey diyemem ama koruyor diyen de var, korumaya diyen de var. Yani çeşit çeşit söylenti var yani.
Yani sizce dua mı, nazar boncuğu mu korur nazardan?
Dua daha iyi. Evet.
Nazar boncuğu batıl inanç mı?
Vallahi batı da demeyeyim de yani herkesin inanı da var, inanmayan da var.
Kamil Bey, sizce nazar diye bir şey var mı?
Nazar dini var ya.
Yani nazar değdiğine inanıyorsunuz.
Nazar diye. İnanın. Şimdi bizim orada bir kadın var. Dedi ki, diyor ki ben istesem diyor bu adam bunu diyor mesela seni bunu da burada ya çatlatırım diyor. Yapma yok ya yapar. Vallahi yaparım diyor ya. Nasıl yaparsın? İşte dedi bak. Şimdi bir oradan bir inek gidiyor. İşçiler Mehmet'e bir aşağı sarkmış. İneğe bir şey yaptı. İnek böyle 50 adım gitti gitmedi inek bir yattı çarpılıyor aman şey diyor. Ya bu ne bulsun bunu öldürürsün falan dedim ya.
Yani bu nazardır.
Nazar da bu ya. Tabii ondan sonra okudular okudular hayvan gerildi böyle iyileşti.
Peki nazar boncuğunun nazardan koruduğuna inanıyor musunuz?
Vallahi bilmiyorum. Nazar boncuğu ben bir çocuğu falan aldım diye nazar için ama bilmiyorum vallahi.
Yani dua mı korur, nazar boncuğu mu diyorsunuz?
Ya nazar boncuğu görmez ya okursan olur Allah'ın duası ya.
Batıl inanç mı?
Tabii ya inanç ya.
Herkes sevmeye, sevilmeye.
Nazmi Bey, sizce nazar diye bir şey var mı?
Var.
İnanıyor musunuz nazar değmesine?
İnanıyorum tabii. O zaman hoca oku diyorsun veya okuyanları okutturuyorsun. Baş ağrısı olur, bilmem ne olur. Nazar işte bu. Nazar değer. Bir yolda giderken arkasından bakarsın.
Erkeğin olsun, kadın olsun. Ne kadar güzel karı dersin, senin nazarın karıya değer. Kadın söyle erkeğe, erkeğin özeli erkeğe nazar değer.
Peki nazar duayla mı yok oluyor sizce?
Duayla oluyor.
Nazar boncuğunun nazardan koruduğuna inanıyor musunuz?
Nazar boncuğa inanmıyorum ben.
Batıl inanç.
Boncuğu sen ben yapıyorsun.
Hı hı.
Ona inanılmaz.
Duayla nazar yok olur.
Dua edeceksin. Onun nazar duası vardır. Kur'an-ı Kerim'de. Açarsın, okursun.
İbrahim Bey, nazar diye bir şey var mı sizce?
Var.
Yani inanıyorsunuz nazar değmesine.
Ayet var. Kitapta ayet var onda.
Hı hı. Peki böyle bir şey başınıza hiç geldi mi? Ya da hani bir küçük bir çocuğa nazar değil, nazar işte dediniz mi hiç?
Tabii.
Peki sizce nazar neyle yok olur?
Onun duası var.
Hı hı. Dua okunursa nazar yok olur.
Duayı okuyacaksın nazar. Duası vardı. Yani bu ayet vardı. Ayette sabittir. Nazar var.
Peki nazar boncuğunun nazardan koruduğuna inanıyor musunuz?
Ona bir şey diyemem.
Dua ile yok olur diyorsunuz.
Duayı oku. Yani nazar boncuğu takarsın. Ona bir şey diyemem de.
Hı hı.
Fakat nazar var.
Hı hı.
Ayette sabittir. Duası okunur.
Onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır. Ay onda bunda şundadır, şunda bunda ondadır. Mavi boncuk kimdeyse benim gönlüm ondadır.